Merhabalar, 18 Mayıs Salı kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Hep beraber piyasaları takip edelim. Bugün biraz piyasada öne çıkanlar içerisinde dikkatimizi çeken 3 başlık üzerinden gitmeye çalışacağım. Bunlar hisse senedi piyasası ki tekrar yükseliş eğilimi içerisine girdi. Kripto varlıklar, bunlar düşüş eğilimi içerisine girdi ve altın hızlı bir yükseliş ile haftaya başladı. Bu üçünü bir araya koyduğumuzda üç piyasanın da aslında etkileşim ve iletişim halinde olduğunu ve birbirinden ayırmanın mümkün olmadığını ve bu üç piyasa arasındaki değişenlerin, şimdi emtia piyasasını tabii biraz dışarıda tutuyoruz, ve bu üç piyasa arasındaki yatırımcının tercihlerinin fiyat hareketlerinde etkili olduğunu ve hacimlerde etkili olduğunu görüyoruz. Hisse senedi piyasasından başlayacak olursak geçtiğimiz hafta öncelikle ABD'de enflasyon rakamlarının yıllık bazda %4.2'ye ulaşması ardından hem hisse senedi piyasasında bir miktar satış baskısı vardı. Hem dolar endeksi yükseldi, hem 10 yıllık tahvil faiz oranları yükseldi. Gelişen ülke piyasaları bir endişe içerisine girdi. Aman faiz artırımı geliyor mu? Yani 2020 senesinde varlık alımlarını Fed geri çekecek mi? Böyle bir fiyatlamaya piyasa geçer mi? Ama korkulan olmadı. Görünen o ki şu anda en azından şimdilik şu koşullarda piyasa erken bir faiz artırımını veya gelişmiş ülke merkez bankalarının varlık alımlarını yavaş yavaş çekeceği yönündeki fiyatlamaya geçmek istemiyor. Dolayısıyla haftaya gene hisse senedi piyasaları pozitif bir havada başladı. Biz de bu durumdan pozitif etkilendik ve bist 100 endeksinin de yukarı yönlü hareket etme eğilimini devam ettirdiğini görüyoruz. Diğer tarafta kripto varlıklara gelecek olursak, kripto varlıklara sene başından bu yana ciddi bir ilginin olduğu, hatta bu tarafa olan ilginin sermaye piyasalarından bir miktar para çıkışına sebep olduğu ve yatırımcının, tasarruf sahibinin bu tarafa yöneldiğini gözlemledik. Bu da son zamanlarda ABD endekslerinde bile kripto varlıklara olan ilgi yüzünden yükseliş devam edemiyor manşetlerini ve haberlerini beraberinde getirdi. Yani bu tarafı göz ardı etmemiz mümkün değil. Burada bir işlem hacmi oluşmaya başladı ve bu tarafa ilgi var. Ama son zamanlarda hem dolar endeksinin hareketi hem biraz daha işte Fed'in ileriye dönük faiz artırımlarının gündeme gelebileceği ya da öne alabileceği beklentisi ve bu varlıkların belirli seviyelerde yeni yüksek seviyeler görmekte zorlanması ve bu tarafta piyasalara yapılan düzenlemeler ki şunu unutmayalım, ne zaman bir piyasa diğerleri için ya da otoriteler için ya da merkez bankaları için tehdit olmaya ya da endişe kaynağı olmaya başladıysa bu tarafta bir takım önlemler alınıyor ve bu piyasalardaki aşırı köpüklerin alınması için de bir aktivitasyonlar yapılıyor.
Bunları göz ardı edemeyiz. Bu bütün kripto varlıklar için değil, öncesinde bu altın içinde olmuştur, gümüş içinde olmuştur ve bir tek hisse senedi piyasalarını bu denklemin dışında tutuyoruz. Çünkü hisse senedi piyasaları gerçekten küresel ekonomilerde zenginliği ifade ettiğinden dolayı, yani o ülke ne kadar zengin ve ne kadar şirketleri değerli konseptini yansıttığından dolayı geçtiğimiz 10 senelerde hisse senedi piyasasındaki yükselişin neredeyse ara vermeden devam ettiğini görüyoruz. Şimdi tabii burada da hep bir balon oluşuyor, balon oluşuyor ve özellikle Fed'in parayı çekmesiyle beraber hisse senedi piyasalarına satış gelebilir endişesi var ama her durumda özellikle kolay paranın getirdiği avantaj ile hisse senedi piyasasına ilginin olduğunu ve bunun önümüzdeki dönemde ara ara çekilmeler olsa da devam edeceğini biliyoruz. Hisse senedi piyasası yatırımcıların portföyünde her zaman yer alacak ve kurumsal yatırımcı her zaman hisse senedi piyasasında olmayı tercih edecek. Peki ya diğerleri? Şu anda emtia piyasasının yıldızı parlamış durumda çünkü pandemi sonrasında özellikle arz tarafında bir takım sıkıntıların olması ve pandemi etkisiyle açılmalarla beraber talep artışlarının hızlanması, üretimin artışıyla beraber endüstriyel talebin hızlanması, endüstriyel metallerde ve yine kuraklık da içinde olduğu bir denklem içerisinde tarım ürünlerinde ve genel olarak enerji de dahil olmak üzere emtia piyasası genelinde bir yukarı yönlü hareket başlattı. Ama bu harekette altın ve gümüşün biraz daha aynı zamanda güvenli liman olma özelliğini de kaybettiğinden dolayı geri planda kaldığını ve bu tarafta yatırımcı ilgisinin az olduğunu gözlemledik. Nitekim şöyle bir rakamlara baktığımız zaman altın deyince akla altın ETF'leri gelir ve altın ETF'lerin sene başından bu yana aslında düşüş eğiliminde olduğunu biliyoruz. Yani sene başından bu yana altın ETF'lerinde %6.2'lik bir düşüş gerçekleşmiş. Ama son 7 güne baktığımız zaman son 7 günde altın ETF'lerine giriş var ve en sonda dün 209.639 troy onsluk bir giriş kaydedilmiş. Sene başından bu yana yaşanan 6.63 milyon tonluk satışa rağmen son 7 günde altın ETF'lerine giriş var. Neden? Çünkü altın hem dolar endeksindeki düşüşten pozitif yönde etkileniyor. Evet, 2020 senesinde olan pandemi riski geride kaldı. Bir şekilde Orta Doğu, jeopolitik riskler, işte Kuzey Kore, bunları hep beraber izledik geçtiğimiz senelerde. Bunlar şu anda gündemde değil ama altın sonuçta bir emtia olarak ve enflasyona karşı korunma amaçlı bir yatırım aracı olarak eninde sonunda belli dönemlerde yatırımcının ilgisini çekebiliyor.
Güvenli liman olma özelliği neden güvenli liman? Çünkü arkasında bir aset var, bir varlık var ve bu varlık altını dönem dönem diğer piyasalardan çıkışlarla yatırımcıya bir seçenek olarak tekrar gündeme gelmesini sağlıyor. Bu tabloda baktığımızda özellikle dün kripto para piyasasına gelen satışlar ile oradan da bir miktar çıkışların altına yöneldiğini ve altının dönem dönem yine güvenli liman olma özelliğiyle ve belki de orta ve uzun vadede enflasyona karşı korunma amaçlı bir varlık olma özelliğiyle ilgi çekebileceğini düşünüyoruz. Çok hızlı bir hareket oldu. Özellikle şu son 3-5 günlük hareket ardından belki piyasa bir miktar kısa vadede aşırı alım bölgesinde olabilir ki geçtiğimiz hafta COMEX'te fonların 33.000 kontrat civarında altın alımı yaptıklarını gördük net olarak. Son 4 haftada COMEX alış tarafındaydı. COMEX ETF fonlarından önce altın piyasasına ilgi gösterdi. Ardından alternatif piyasalardaki satışlarla beraber ETF yatırımcısı da yavaş yavaş altına gelmeye başladı. Şimdi çok sert bir hareket olur mu? 1950'lere kadar bir yükseliş devam eder mi? Onu şu anda kestirmek mümkün değil ama en azından 1885 dolara kadar doğru bir hareketin olabileceğini, ondan sonrasında geri çekilmelerin olacağını ve piyasanın genel gidişatına bakarak ve alternatif varlıklardaki eğilime bakarak özellikle kripto para piyasasındaki satış baskısının devam edip etmeyeceği de önemli. Altın ve gümüş için orta ve uzun vadeli bir yön çizebiliriz düşüncesindeyiz. Bunun yanında tabii Euro'da da biraz yavaş yavaş yukarı yönlü hareket olduğunu görüyoruz. Euro dolar paritesi her ne kadar güçlü bir yükseliş eğiliminde olmasa da 1.22.50 üzerinde ne geçebilir ise eğer Ocak ayı yüksek seviyelerine doğru yükselişini sürdürebilir. Bu da altın ve gümüşe kıymetli metallere talep yaratabilir. Hisse senedi piyasası her zaman yatırımcıların portföyünde bir alternatif olarak yer alıyor. Özellikle kurumsal yatırımcıların. <clears throat> Kripto varlıklar yeni yeni gündeme gelmeye başlıyor kurumsal yatırımcıların portföyü içerisinde. Ama altın da kurumsal yatırımcıların ve yatırımcıların fonlar aracılığıyla talep gösterdiği önemli bir yatırım aracı olarak aslında bundan 2-3 ay öncesine kadar piyasanın düşündüğü gibi gündemden düşmüş değil ve ben buradayım dedi. Ve muhtemelen de arada yaşanan geri çekilmelere rağmen dönem dönem gene yatırımcının ilgi gösterdiği ve <clears throat> alım yaptığı bir emtia olarak biz de altını konuşmaya devam edeceğiz. Evet, altın, kripto paralar ve hisse senedi piyasası, üçündeki hareket, üçündeki yatırımcının tercihleri kısa vadede gene piyasada fiyat takibinde önemli olacak diyebiliriz.